Ben de sağ alt köşedeyim.
Demek ki
Oyun şeyi olarak seni belirli bir yere koyuyor. Evet.
Bay bay.
Bok gibi başladık.
<laughs> Bay bay.
Ne lan bu? Emre hayırdır oğlum?
yavşak.
Nasıl ayarladın bunu?
Bu yavşaklık.
Lambayı da kapatıveriyor.
Şu an Veysel'e kazandırıyor şu an oyun eminim. <laughs> O da oraya gitti ama.
Kıbrıs bak, Kıbrıs'a gidecek. Bence.
Berlin.
Kain misin sen?
<laughs> Aha. Müslüman oldu geldi zaman.
Yapma ya.
Al kardeşim. Al kardeşim orayı.
Ne lan, 1 milyon vermem.
Yapma. Akıl verme oğlum ya, akıl verme.
Adamı batıracağım kardeşim dur. <laughs> Dün ya Ertuğrul'a şey yaptım ya. En düz şehri şey yaptırdım ya.
Ya Ertuğrul 30 milyonla bitirdi ha.
Orayı He ya. Yavşak.
30 mu lan, ben 20 diye hatırlıyorum bunu ha.
30.
Bu arada şu an oyuna yeni başlayan benim. Oyunun beni kazandırması lazım.
Oğlum sen şeyde başladın, Kayıp Adada başladın.
Ama işte birinin kazandırması lazım.
Alma lan orayı.
Ne?
Orayı.
<laughs> Almadım ha. Para gelsin gelsin para var. Sen burayı benden 1 milyon almayacaksın şimdi.
Ora benim değilmiş ya. Yeni fark ettim.
<laughs> Veysel'inmiş.
Veysel'inmiş. Veysel seni yere aldı.
Ben hiçbir yere almadım. FETÖ'cüler yalan söylüyor.
Ben bu Roma'yı hep ben yakıyorum ya.
Roma hep sana düşüyor ha. Bu ne kardeşim?
Bu tıkır tıkır eden ne ya?
Ben telefona vuruyorum ya kusura bakmayın.
Niye vuruyorsun oğlum? Yayın açtık burada.
<laughs> Ne yayın açtın?
Seç New York'u. Bak gençler, Vegas'a oturuyorum, izleyin.
Vergi.
Burası belki. Ananı sik.
<laughs>
Oğlum bu yavşak oyun Ertuğrul'a çok iyi davranıyor da bana niye bu kadar kötü davranıyor? Vergini ödüyorsun. Aha.
Oha.
Zengin etti beni. Paris'e düşüm de görün.
Adam şanstan şansa geziyor.
Amına koyayım. Anlamıyorum ki amına koyayım. Hep bir yer alamıyorsun. <laughs> Sıkıntı.
İyi ki Paris'e düşmedin.
Ay aman ya.
Alsana Veysel oraya hadi.
Ben mal mıyım amına koyayım ya?
Yok. Parası yok.
Köprüden Veysel geçti. Oho, Pekin severim. Pekin'de bir gün Ertuğrul'la yolda yürüyoruz.
He.
Bu gene bir yalan anlatmaya başladı.
Sonra anlamadım.
Askerlik anısını anlatıyor. Yok ben komandoydum. Yok şeydim.
Sonra ne oldu?
Lan dedim sen ya ne yalan söylüyorsun yine.
Ya Tokyo'yu kaptı ya adam.
Adam yine başladı tatile.
Ya hayırdır bu ne yapıyor böyle ya? Bu ne yapar ya?
<laughs> Al kayıp adayım işte.
Emre o kadar param var. Harca lan o parayı. Güzel para kanka.
Al kardeşim 1 milyonumu ver. 500 bin al.
500 bin lan ne bileyim.
Oğlum alıyor bir de ya. Basacağım tokadı buna. Osaka'ya düşersem çok şekil olur. Aynen. Hadi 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 buradan geçin de göreyim lan sizi.
Ya amına koyayım. Şehrim yok doğru düzgün, şehrim.
6-6 mı?
Yapıyoruz bu sporu ya.
Ya bunu ben ne yarak anladım bu oyundan?
Yapma abi. Yapma abi. Oğlum Emre nasıl para kazanıyor? Veysel kazansın bari. Veysel'in parası bitmiş. Emre hala para kazanıyor.
Ya sikeceğim amına koyayım ya. Bu ne böyle ya?
Öyle küfür etme. O ayıp.
Ben arsalara düşmüyorum ki hiç.
Küfür. Lan bu Ertuğrul korkup gelmediyse ben bir şey bilmiyorum ha.
Yaz gruba direkt. Baba Vegas'a gitti o zaman.
Hemen yazıyorum ya. Ama şimdi bir saat var oğlum ya.
Bu arada
Dubai.
Oğlum sen niye hep şeyde geziyorsun lan?
Oğlum Nice almasaydın Nice'ı da çekerdim ben yani kendime.
bir saat bunu oynayacaksak bu arada son elim <laughs> olur amına koyayım. Bir saat oynanır mı başka?
Niye lan?
Ha sonunda ya. Sonunda boş bir yer ya.
Lan o Vegas benimdi, sen nasıl aldın orayı?
Vegas boş oğlum. New York senin de ama.
Oğlum Osaka'ya gitmeyin de başka bir şey istemiyorum. Oh vergi daha iyi.
<laughs> Oğlum Emre inşallah Osaka'ya düşersin. O paranın yarısını almak istiyorum.
Düşerim. Bu enayilikle düşerim Osaka'ya.
Neyi satayım lan?
Nereyi satacağım?
Oğlum Tokyo'yu sat bence.
Vegas'ı sat. Vegas'ı sat gitsin. Tokyo'da sat.
Tokyo ile Londra'yı sat bence. Değerini düşürüyorsun oğlum sen oraların. Nice sat Nice'ı.
Oğlum 300.
Emre nereye geliyorsun?
Ben Paris'e oturacağım.
Bendeymiş oğlum sıra. Doğum günümmüş, 20 bin, 25'er bin lira vereyim.
Yani şimdi Paris'e oturuyorum. Eğer Tokyo'ya, Osaka'ya falan denk gelirse ben bu oyunu silerim.
Güzel para kanka.
Oğlum hiç boş yere oturmuyor ya bu.
Abi Şangay ne ya?
Oğlum yavşak hiç durmuyor.
Olmasın oğlum zaten paramı oraya almak için.
Yani şimdi paranız bitti lan ikinizin.
Oğlum Osaka'ya düşersen.
Hadi lan Paris.
Emre bir Tokyo'ya düştü.
Ya
Oo!
sil amına koyayım şu oyunu ya.
<laughs> Biliyordum lan böyle bir şey olacağını.
Ya oyun yapıyor yavşaklığını ya.
Oyun ben düşmeyeyim diye uğraşıyor oğlum. Bu kadar şehir kim amınıyım şey yapacak?
Bir şans faktörü var oyunda. Onun üzerinden gidiyor. Ben daha hiç boş yere doğru düzgün düşmedim amına koyayım. Baksana kaç şehrim var. 3 şehrim var.
Herif Londra'ya düştü be.
Bak bende çift atma var mesela.
Bak Hamburg'a düştün amına.
3-3.
Abi de dünya turuna gitti.
Dünya turu.
Oo. Oradan da Paris'e.
Oradan da Tokyo'ya.
Paris alırsa şey yapıyor ha.
Abi ben de böyle ben diye. Ne biliyorum.
Ne yapıyorum oğlum? İlk vurgunum olacak sadece.
Vurgun yapıyor.
Bir vurgun bence bir şey değil ya.
Ne diyorsun ama?
Oğlum bir vurgun diyorum bir işe yaramıyor yani. Bir vurgunu bozmak kolay. 2-3 vurgun yaptın mı sıkıntı.
Boşa gitti ama.
Hep böyle oluyor ha bu arada. Hep 25'e düşüyorsun. Ya aza düşüyorsun hep. Oyun şey aldın mıydı?
Yani buradan geçmeyin ha. Ayağınıza denk alın.
Oyun kardeşim oynuyor. Yapıyor bu oyun şeyini. Oraya zaten satın da alaman artık.
Al Emre.
Ah. İyi alayım.
Emre diyor. Veysel'e vermişim parayı ya. Orayı alsana. <laughs>
Valla burası zaten mi?
Niye yükseltiyorsun oğlum değerini? Ayıp değil mi?
Ya şu an biri almasın diye.
Ya Veysel'e bak ya. Oğlum şu Tokyo'yu da kendime çekersem var ya, siz naneyi yediniz. İlla ki oradan bir şeye düşeceksiniz.
Dayı zaten şeye gerek yok. Oyun düşürecek şimdi. Veysel düştü bak, iyi izle.
Ya kendi şehrime düşeyim oğlum ya.
Bak.
Emre zaten paran var oğlum.
Ne oldu lan?
Lan oğlum bir daha alıyor ya. Lan niye aldın orayı?
Niye almayayım?
Ben Londra'yı alacaktım.
Nasip de yokmuş. Dayı bir yere para bağlamam lazım.
Oh.
Yoksa olacağı yok. Yani ilk defa alabileceğim bir yere düştük. Mutluyuz. O da kendi şehrine düştü amına koyayım. Bak onlardan biri düşecek amına koyayım.
Oha
Bak şimdi.
İsmet kazandı ha.
Bak New York.
Net İsmet kazandı ama.
Oğlum benim şehirler yüksek ya.
İsmet kazandı.
Birinci benim de ikinciyi bilmiyorum.
Oyun bana kötü davranıyor gençler. Ne yaptık? Eski sevgilisinin fotoğrafını mı koyduk? Başka bir şey mi yaptık?
<laughs>
Vergi.
Oğlum yine iyi lan, vergiye düştün. Hadi benim şehre düşseydin.
Adam bundan sonra yüzümüze gülse şans ne bok yiyecek ama ona.
Elinde avucunda ne varsa alırdım ha Emre.
Ben direkt iflasa basardım bu arada. Hiç şey yapmazdım.
<laughs> Zaten doğru düzgün şehrin mi var oğlum senin? Ucuz ucuz şehirlerin var. Almışsın Tokyo'yu da.
Tokyo bende değil ki amına koyayım.
No, Veysel'de miymiş lan Tokyo?
Şu ben Las Vegas'la Tokyo'yu bulsam.
Haydi bakayım.
Emre iyi gidiyordun ha. 4 milyon paran vardı. Battın amına koyayım.
Hayır. Oğlum siz hep benim yerlerimizi satın aldığınız için öyle oldu.
Yalnız o karşı tarafı da ben almışım, bu tarafı da ben almışım ha, ona göre yani. Ah, dünya turu.
Zarat kardeşim burada kalsam daha iyi amına koyayım. O da denk gelir. Ha.
Çıktın bir de şansa kondun.
Ha.
İsmet artık dememe gerek yok. Emre.
Allah. Allah Allah seçemiyorum.
Seçtirmez oğlum oralar otel.
Aa gitti lan Paris.
Ne oldu lan?
1 milyon gitti.
Senin ben amına koyayım çocuk.
Elim çarptı.
<laughs> Hadi Paris. Dünya turu.
Ya dünya turu İsmet şimdi Paris'e geri gidecek. <laughs> Ya anlamadım bu işi.
İsmet'i bak İsmet tam 2 milyon zara soktun Emre bir ay.
Dezgah lan bu.
Dayı çok boş ya. Şimdi onların birine biriz oturacağız. Para gidecek, iyi izle.
Ya battı amına.
<laughs>
Ha siktir ya şansa bak.
Bu oyun böyle oynanır oğlum.
Ben diyorum oyun bu çocuğun oynuyor yani.
<laughs>
Bak diyorum inanmıyorum.
Bu oyun böyle oynanır oğlum.
Oyun bu çocuğun bak Lyon'a düştü. Bak bak.
Çok iyi. Param da bitmişti.
Orada kaç tane seçenek var amına koyayım, Lyon'a düştü.
Veysel'in direkt kafadaki senaryo, ben orayı sattıktan sonra ben dedi New York'u alırım dedi. Ama oyun öyle bir koydu ki Veysel'e. Veysel orayı 1 milyona çıkarttı amına koyayım gitti.
Ben oğlum sabahtan beri boş yerlere düşüyorsunuz amına koyayım ya. Vallahi delireceğim ya.
Aa.
Orayı ben alacaktım lan Tokyo'yu.
Tokyo'da taktı Tokyo'ya ya.
Artık Paris'i yıkamazsın canım.
Osaka'ya düş. En azından Osaka'ya düşmedim.
İkişer milyonluk şehirlerimle.
Pekin. Hadi düş bakayım. Milan düştü.
Milan.
İyi para.
Güzel para kanka. Aman koydum, domates atayım senin kafana.
Aman koyayım onu.
Allah kafamda da Madrid vardı yani, o Madrid'i bağlayayım ben.
Domatesi nereden atıyorum? Dokununca atıyorum sürekli.
Aman.
Amına kodum.
Oğlum sen niye benim bütün şeylerimi alıyorsun lan?
Lan ne yapayım oğlum, orada benim bir evim var, o yani yanındakini de alma ihtimalim olduğu için alıyorum.
İnşallah New York'a düşerim de.
Yavşak ya, yine bana oynayacak.
Osaka, Osaka, Osaka. Osaka.
Lan sen nasıl bir ipnesin oğlum?
Lan oğlum, tüm param sana gidiyor, ne yapayım?
Ne?
Ha bak.
Nasıl bana gidiyor lan?
1 milyon çektin oğlum az önce benden.
İnşallah o 2 milyonluk şehrime düşersin de amına koyayım. Bütün paranı alırım.
Ben direkt iflasa basacağım.
15 dakikada battın amınım ya.
Dayı ben en başında dedim zaten. Hiç boş yere denk düşmedim amına koyayım. Şanstır, odur budur, boş şeylere düştük.
Ertuğrul olsaydı ağlardı şimdi çocuk.
Oğlum Ertuğrul bir yaptı, sen ne diyorsun?
Ha bak gidiyorum.
İşte bu.
Bak. Bak bak gidiyorum.
İflasa basma oğlum. Seyir sat. Daha 15 dakika oldu.
Neye bak?
Sat Berlin'e gitsin.
Tamam sattım.
Bir sürü şehrin var oğlum. Sat Tokyo'yu.
İflas ettin lan.
Bastım iflas amına koyayım.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın?
Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya?
Ya oyun yavşaklık yapıyor ya.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya?
Yok dayı, ben bunun şeyin yorumuna baktım. Oyun bir kişi seçiyormuş, hep onu birinci yapıyormuş.
İyi de.
Tamam da bu da kim bilecek şu an?
Kardeşim İsmet belli yani.
Lan tamam da ben kaç eldir oynuyorum? Arada bir bana oyun kazandırıyor. İkinci kazanışım olacak bu. Sen niye hemen şey yapıyorsun ki?
Yok dayı, oyun yavşaklık yapıyor. Ya oğlum Ertuğrul'un 30 milyon olması zaten imkansız bir şeydi.
Bence de.
Yani orada zaten fark etmeniz lazımdı.
Bir de bana kazık atıp gittin.
Ya oğlum ne sandın?
Bu ne ya? Ayıp
Tokyo'nun değeri artmadı.
Artmadı.
E niye artmadı?
Artmaz.
Niye?
Osaka bende.
Tam da Osaka ne alaka benim? Dünya şampiyonası değişti oğlum. Hop aldı orayı per yaptı. Hop.
New York'ta alabilseydim keşke. Ah.
New York'u alırsın kardeşim. Bir deprem senin işini çözer.
Vergi. Öde.
<laughs> Param yok lan.
Satın <laughs> 550 binden pahalı vergisi adamın.
<laughs> Hamburg'u boşalt.
Amma gitti.
New York'u boşaltır oğlum insan.
New York ne amına koyayım. New York'u boşaltayım da adam alsın değil mi?
Yo.
Hadi bakayım Veysel.
600 bin vergi ödedim. Sen ne kadar ödedin lan?
<laughs> Onu da öyle.
Ben 700 ödedim ya. O kalkan koyduğun şehir ne lan öyle? Ya yine vergi.
<laughs>
Oha.
Lanet olsun Tommy. Ya bir de Veysel'in şehrini unutturuyor ya.
Aa 1 milyon.
Ha Tokyo. Aa milyon. Gitmedi lan, ne gitti?
Aa şeye gitti. Dünya direkt şeye. Stada gitti amına koyayım.
Senin dünya şampiyonan mı var da seviniyorsun oğlum?
Tokyo vardı.
Yok orada hani yıldız yanmıyor ki orada.
Ben Tokyo'yu seçiyorum, olmuyor Tokyo'da bir şey olmuyor ya.
Battık ya.
İşte oyun İsmet'e kazandırmanın farklı yollarını buluyor.
Ya bırak oğlum sen oyundan çıktıktan sonra oyunun algoritmasını değiştirdin amına.
Millete kazandır. <laughs> Öyle oldu harbiden. Hamburg aldı.
Ne oldu lan?
Para ödetiyor ya.
Bizim harbiden algoritma değişiyor şu an. Veysel'e kazandırıyor.
Mesela şehirler ucuz ama.
Neresi ucuz lan?
Oğlum sen benim şuradaki şehri görmüyor musun? 1 milyon, 2 milyon, 2.1 milyon.
Ha.
Orayı görüyoruz. Aha gördük şu an mesela. <laughs>
Ben olsam Chicago'yu Las Vegas'ı satardım.
Adam çok iyi taktik veriyor.
<laughs>
Peki Milan, Berlin gitti mesela oralara.
Bence Tokyo'yu satarsa öder kirayı. Nereyi satıyorsun oğlum ya? Bu kadar düşünülür mü?
<laughs> Tekrar satacak şimdi şey. Aa şey düştü. Şanslı çocuk Bali'ye düştü.
İki tane benim, iki tane onun var. Yapma be abi.
Ah be abi.
Milan'ı yükseltmesen iyi.
Oğlum bu yükseltiyor, ben de yükseltemiyorum Milan'ı.
Çünkü iki tane şehir benim orada olduğu için. Mesela ben New York'u büyük ihtimalle yükseltemem, sen yükseltirdin diye düşünüyorum. Ah be abi. Aa, satın alma varmış.
İsmet tekrar beni oyuna ayağa kaldırdı, teşekkür ederim. Hadi dünya turu.
Lan kendi şehrine düşüyor. Yükseltiyor ki alamayayım diye bir de. Yapma be abi.
Vergi.
Ya ananı ya.
Sat.
Nereyi satayım ya? Şurayı satsam.
Sat Hong Kong'u tek başına da zaten.
Orayı satsam.
2 milyon düşeceğim bak gör.
813K ödemişim lan.
Ya yine aynı yere gidiyor ya.
Kanka Emre'nin dediği gibi algoritmada sıkıntı var.
O Emre çıktıktan sonra ama Emre çıktıktan sonra sen bir kazanma şeyin arttı ama.
Aynen. Ben yorumları okudum. Bak yorumları Ben çıktıktan sonra belki taraf değiştirmiş olabilir ya da başka bir şeyler ayarlıyor olabilir de. Yorumları okudum. Herkes diyor. Bir kişiyi seçiyor. Hep onu kazandırıyor diyorlar yani.
Bak sattığım iki şehri de tekrar aldım, görüyor musun?
İşte mesela bu normal bir şey değil.
Bak adam sattığı yerlere geri aldı.
Sattığın yerleri geri alman normal bir şey değil yani.
Oğlum ama şimdi sen iflas verdikten sonra Veysel böyle bir ne oldu?
Ha düş Sydney'e.
Veysel bir yükselişe geçti orada. Gördüm ben de onu da.
Yani
Ama Veysel'in düşüşü bir şeye bakar yani. Düşmesine bakar. Aha.
Ya, lan Sevilla'ya düştü, Sevilla'yı alacak.
Hamburg'u da aldı.
Puh.
orayı ben alacağım oğlum, sana verir miyim?
Kazandım arkadaşlar, hayırlı olsun.
Nasıl kazandım?
Kazandım. İsmet seni emciklemek çok zevkli verdi bana.
3 mü oldu oğlum? 2 oluyor.
Ben ikinci perim bu.
2'de bitmiyor mu oğlum?
3'te.
Yo, 3'te bitiyor. Sen Hamburg'a gideceksin şimdi.
Asikome.
Adam şey sat. Tamam şey de alırsın. Hong Konglu şey de ama sen Hamburg'u bir perle.
Ben Milan'ı niye alamıyorum ya? Eyvallah Kirvem.
Bay bay.
Güzel oldu.
Geç kartın var senin.
Yok kartım.
Paris'e Lyon'a düşmeyin. Oo.
Emre'nin kartı vardı.
Benim kart da orada duruyor. Haykıracak nefesim olmasa bile.
Hadi Pekin'i alırsam kazanayım.
New York.
Kanka Leon'la parası hiçbir şey ne düşürsen düşür.
Geliyorum.
Keşke düşseydin kardeşim.
Geliyorum abi. Ya
Geliyor musun kardeşim?
Kazandım.
siktir git ya.
Kazandım.
Emre senin ben amına koyayım. Senin yüzünden oldu bu.
<laughs>
Yine kazanamadım.
Verdim eline.
Bir daha girmem bu oyuna. <laughs>
Yine kazanamadım.